Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, civcivlerimiz gitti. Şu anda yoğun yine başka işler başladı tabii ki. Tavuk kümesinin işi bitmez. En çok bu zamana kadar bu işi yapıyoruz. 10, 15 yıldır, 13-14 yıldır diyelim. Hadi yuvarlayalım. Her şeyi yapıyoruz, ediyoruz. Şu tabak yıkaması bize çok tam işim bitiyor. İşte yavru iyi çıkıyor, kötü çıkıyor. Ondan sonra haydi tabakları yemini boşalt, at havuza, tekrar yıka, tekrar tak. İlaçlamacı gelecek. Ondan sonra onu hazırla gibilerinden bana bu eziyet geliyordu. Ben de şöyle bir şey ne zamandır yapmayı planlıyorduk. Nasip bu zamanaymış. Tabakları şöyle deldik. Şu biliyorsunuz eski sallama iplerinden yukarıya da şuna taktık. Bu şekilde yemi boşaltırken bununla çıkartacağım. Tekrar takacağım üzerinde. Sallama falan yapınca yine payını verdik. Bu şekilde bir şey yapalım dedik ne zamandır. Böyle yaptık. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl olur? Ben tabii ki bunu yıkarken deneyeceğim. İşte basınçlı suyla yıkayacağız. Çok olsa dedik şöyle yukarıya dolanma şeyi olmaz. Sallanır şey yapar. İlaçlanırken şey yapar. Şurada diyelim ki çok altında az bir şey su birikir mi, birikmez mi? O da birikse de çok da bir şey olmaz diye düşünüyoruz. Bu şekilde bir kolaylık yapalım dedik. Kaybedecek bir şeyimiz yok. Bir zamandan yana şey olur. Şuralardan da çok kötü bir şey olsa yem akma durumu olmaz zaten. Bu şekilde arkadaşlar burada yapıyoruz. Şöyle iplerin ucunu şey yaptık. Biraz dağılmasın diye uç birer tünük yaptık. Bu şekilde bir inşallah bizim için kolaylık olur. Bir daha zaten yeni yemliklerde bu şekilde asma mandallı sistem, çırtmaçlı sistem, bir sürü yeni sistem var. Biz de böyle yapalım dedik. Yani kaybedecek bir şeyimiz yok. Yaparız. Ben olacağına %100 eminim. Ha, denemedik, yıkamadık ama birkaç şey yaptık.
Bunun daha önceden planlarını yapmıştım, hazırlamıştım. İşte yanımda çocuk yok, şey yok derken bu zamana kaldı. İnşallah şimdi size izlenimlerimi aktaracağım. Yararlı olabiliriz inşallah. Bir arkadaşlara faydalı olabiliriz. Bence bu tabak yıkama olayına artık son vermemiz lazım. Bu şekilde hem yıkanacak hem ilaçlanacak hem de hamallık yapmamış olacağız. İnşallah iyi olacak. Görüşmek üzere. İnşallah diğer videolarımda buluşmak üzere. Yararlı videolar çekmeye çalışıyorum. Tabii ki eksiklerimiz var. Çok profesyonel olmasa da ileride zamanla zamanla kendimizi biraz daha biraz daha ilerletmeye çalışıyoruz. Güzel bilgiler vermeye çalışacağım. Güzel bilgiler, tek bir video değil. Kanalıma abone olsanız da şaşırmayın. İşte tavuk kümesimiz var. Oradan video çekiyoruz. Kendi bu zamana kadar zorluklarımızı, kolaylıklarımızı. İşte arı, burada tavuk çiftliğimin yanında arılarım var. Karşıda fındıklarımda arılar, fındık bahçemde arılarım var. Onlardan işte ne gibi yanlışlar yaptık, neler yapmamız gerekiyor. Bu zamana kadar deneyimlerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Fındık bahçelerimiz var. Oralardan yine video. Normal kendi işte sebze bahçemiz var. Aşağıda uğraşıyoruz. Bu şekilde videolar çekeceğim. Yani normal bir köy yaşantısında ne gerekliyse, neler yapılması gerekiyorsa çekmeye çalışacağım. Tabii ki zamanımız olmuyor. Bazen güzel çekilmesi gereken video zamanını kaçırıyoruz. Başka bir iş çıkıyor. Onun için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Abone olursanız iyi olur. Yani değişik videolar, yararlı videolar çekmeye çalışacağım. Yani her mevsimde burada malzeme bol. Onun için şöyle çekeyim. Şey mükemmel doğa, papatyalar. Şöyle az bir şey onu da göstereyim. Mükemmel. Papatyayı seviyorum. Şöyle mükemmel şey, çayırlar biçildi. Doğamız güzel, harika. Şöyle şu taraf deniz tarafı. Mükemmel. Size güzel videolar çekmeye çalışacağım. Yararlı ama değişik. Hani kendi memleketimizden izlenimler sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. İnşallah yararlı olabiliriz. Bakacağız bakayım, izlenimlerimi ben size aktaracağım. Hoşça kalın.